Evet arkadaşlar, bugün labubu olarak labubu satmaya başlayacağız. Labubu satacağız.
Labubu, labubu, labubu oluyorum.
La bu bu. Ben gidiyorum satıyorum.
Lavabo satacağız.
Başlıyorum.
Zengin olacağız.
Moni, orası senin yerin değil ki.
Ben burayı mavi sandım, pembe oldum.
Ne yaptın sen? Pembe oldun. Niye burayı seçtin?
Bana bakın, çilekli labubu, çilekli labubu.
Ya baba baba neredesin ya?
Buradayım. Bak benim rengim kırmızı oldu.
Aa, sen kırmızıyı mı aldın? Ya baba, Moni gitti pembeyi seçti. Ben pembe olacaktım.
Ya düzelttim ya, düzelttim.
Nerede? Nerede Moni?
Ağlayıp durma, yanlışlıkla yaptım.
Gel lan buraya eşek Moni.
Renk körüyüm, ne yapayım? Renk körüyüm, yanlışlıkla yaptım.
Moni hemen başladın mı labubu satmaya he?
Evet, başlarım tabii. Labubu bizden sorulur.
Lia abla ben pembeyi almadım. Bak sana bıraktım, sarıyı ben aldım.
Tamam ama ben bir şey deneyeceğim arkadaşlar.
Bir şey fark ettiniz mi? Lia'nın rengini yapmamışlar. Robux'a satıyorlar onu. <laughs>
Evet, benim rengimi yapmamışlar arkadaşlar. Robux'a satıyorlar ama ben çok sinir olduğum için bu videoya size özel buna gideceğim ve üç yüz Robux vereceğim. Lan üç yüz Robux olur mu ya?
Oha, üç yüz Robux ne kadar pahalı.
Vallahi aldım.
Oo, kazıklandı. Oo.
Aldım. E nerede benim Robux'um? Aha, giydim giydim giydim. Mor labubu oldum.
Lia!
Bak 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 Moni, görüyor
Bana bak.
Ne güzel oldu.
musun?
Oha, çok iyi olmuş. Bana bak, kıyafet giydim.
Kıyafet mi giydim? Bak ben de mor oldum, gördünüz mü?
Oha, çok iyi. Galaxy Labubu. Ya Lia, bir şey söyleyeceğim. Sen de Labubu alıp açsana kutusunu ya. Gerçek hayatta ama, anladın mı?
Gerçek hayatta mı? Aa, ben size bir şey söyleyecektim. Ben labubu aldım kendime. Gerçek hayatta aldım.
O zaman bu videoyu arkadaşlar üç bin like gelirse Lia gerçek hayatta shorts açarak, yani shorts atacak, yüzünü gösterip labubu açacak. Hadi bakalım.
Evet evet labubu aldım. Açacağım zaten. E, bu oyun nasıl oynanıyor ya tam olarak?
Şeker topluyorsun Lia'cığım ilk önce. Sonra gidiyorsun açıyorsun.
Nereden?
Tek tek satın alıyorsun.
Nereden şeker? Oo tamam, buradan. Evet arkadaşlar, labubularımız hazır. Bakın geliyor. Evet, yeni labubular.
Labubu. Ben de istiyorum Lia. Bana da labubu al hadi.
Ee, sana labubu alamam. Çünkü çok pahalıydı.
Çabuk benim kıyafetime bakın. Çabuk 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 çabuk. Çok güzel oldum.
Ne aldın baba? Oo bir dakika, dışarıdaki labubuları, oyuncak ayıları toplayabiliyoruz baba. Bak.
Onlar oyuncak ayı değil.
Evet evet biliyorum bak.
Onlar jelibon.
Bakayım baba. Oo, kostümün ne kadar güzel olmuş. Moni de bundan giyiyor.
Bak şöyle de bir şey var elimde.
Ne var? O ne? Ya baba bana vuruyorsun. Ya baba.
Dövüyorum seni. Dövüyorum seni. Gel buraya.
Dur dur dur, bana vurma. Dur dur baba, bana vurma.
Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya.
Kasılmam lazım. E, git bir dakika. O zaman sizle şey yapalım. Yarış yapalım. En çok labubuyu kim satacak yarış, tamam mı?
Sen satacaksın.
Olur. Olur.
Nereden ben satacağım? Nereden biliyorsun?
Hayır, satamayacak. Gideceğim üç x plushie alacağım.
Robux basacak.
üç x Puluşi mi alacaksın?
<laughs>
Hayır, alamazsın. Aa, yeni labubularım geldi. Şimdi pembe labubu üretiyorum. Kahverengi üretiyorum. İki tane labubu üretebiliyorum. Galiba üç tane. Evet. Güzel güzel. Çok para geliyor şimdi.
Duvarlarınızı büyütmeyi unutmayın bak.
Ya Lia abla kesin kazanacak bence de.
Oha, dükkanıma bak Lia, çabuk dışarıdan dükkanıma bak.
Bir dakika, kıyafetimi giyiyorum. Yeni kıyafetimi giydim. Bakayım dükkanına ne yaptın?
Bak, kapısını yaptım.
Oo, kendini büyütmüş Arkadaşlar. Aa, buradakiler neymiş ya? Oo, burada da çeşitli çeşitli. Aa, anladım. Bu labubuları alsaydık sürpriz labubular çıkacaktı galiba. Bu kaç Robux? Oo, bu da iki yüz Robux'muş Moni.
Evet çok pahalı ne yazık ki ama olsun.
Ama burada mavi labubu var, haberin olsun.
Ha, nerede bakayım?
Vallahi iki yüz Robux'a mavi labubu var. Ben olsaydım alırdım. Bak bu.
Ha, o mu? Ama bu benim rengim değil ki.
Olsun. Daha iyi olurdun.
Ha bu kıyafeti, kıyafeti bu. Labubu değil bu kıyafet.
Oha bu ne güzel.
Evet çok güzel. Keşke Robux'um olsaydı. Neyse ben gideyim birazcık gelişeyim arkadaşlar.
O zaman ben alıyorum. Bekle, Robux yüklüyorum.
Oo, Robux yüklüyor. Moni'ye yine Robux harcattım arkadaşlar. Tamam. Eğer labubuları seviyorsanız.
Zaten çok Robux'um var ya.
Robux'un var? Kaç Robux'un var?
yirmi üç bin tane.
Ha, yalan söylüyor. Arkadaşlar siz de labubuları seviyorsanız bu videoya like atmayı unutmayın. Keşke bir labubum olsaydı diyenler yorumlara yazsın. Çünkü labubu çok güzel bir şey.
Keşke bir labubum olsaydı.
Oo, çok güzel bir labubu açtım. İnanamıyorum. Niye bu kadar pahalısınız? Lan baba.
Labubu fırlatıyorum gel buraya.
Baba nasıl yaptın onu? Öldüm.
Oo tek mi yedim bundan?
Tek yedim. Nereden buldun onu?
Bir dakika bir daha deneyelim. Bir dakika bir dakika dur bakayım.
Ya dur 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 yapma. Aa, oo, çok pis vuruyor bu labubu.
Oha.
Ana! Tipime bakın lan.
Ne oldu tipine? Bakayım.
Kızım bunlar nereden geliyor biliyor musun?
<laughs> İyi ya bana bak.
Nereden geliyor? Oo, ne kadar güzel olmuş.
Makineleri açtıkça bunlar geliyor.
Öyle mi? Dur ben de açayım o zaman. Ya ben bu kıyafetimi...
Lan iki yüz Robux verdim buna hiç tepki vermediniz ya.
Amoni ben sana şey diyecektim de üzülme diye demedim. Biraz kız gibi olmuşsun yani.
Ya ne yapayım, labubular işte böyle.
Evet Moni abi kız gibi olmuş ama sana çok yakışmış.
Ya dalga geçmeyin, labubu olmak bunu gerektirir.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Hadi yallah.
İki kişi oynayabiliyormuşuz bunu.
Neyi?
Yanıma bir kişi daha gelebilir. Grup olalım mı? Babamla Ecoş olsun. Moni ile ben olayım. En çok labubuyu satan.
Ben otomatik toplamayla gittim üç x aldım Lia.
Ya, yuh ya yuh. Baba bakayım tipine.
Bak nasıl olmuş.
Baba sen de etek giymişsin. Böyle olmaz ki ya. Neyse tamam.
Bir şey olmaz bir şey olmaz.
<laughs> Bir şey olmaz herhalde. Evet. Şimdi kaç paramız var arkadaşlar? sekiz buçuk K'mız var. Çok güzel. Yeni bir tane daha labubu aldım.
Ya Lia abla sen nasıl bu kadar çok para biriktirebiliyorsun hemen?
Vallahi biriktiriyorum. Şimdi yeni kıyafetimi de giydim. Çok iyi. Eşya halı mı? Aa, halı aldım. Eve halı aldım. Ay pardon, fabrikaya. <laughs>
Lia çabuk yanıma gel, labubu oyuncağı aldım bak.
Labubu oyuncağımı aldın. Duvarlarımı yapıyordum. Bakayım.
Ben geldim. Al bakayım şunu. Bak yere koyuyorum.
Atma, onlar patlıyor ya.
Patlıyor mu? Pardon özür dilerim. Ben oyuncak sandım.
Ya hasar veriyor bana ya. Ne kadar gıcıksınız.
Yanlışlıkla yaptım, özür dilerim.
Lia abla benim kıyafetim nasıl olmuş?
Çok iyi olmuş Necoş. Bak aynı şeyleri giymişiz. Labubu, labubu. <laughs>
Ben yerime gideyim de birazcık para kasayım. Seni geçeceğim Lia abla.
Vay be, beni geçecekmiş. Oo, inanamıyorum. Yeni şeyler aldım, duvarlar. Aha, üç x mi? Yuh ya, iki yüz Robux mu? İnanamıyorum ama Moni'ye yetişmem için arkadaşlar bunu almam lazım. Yapacak bir şey yok. Aldım. üç x peluş. Şimdi üç x para mı gelecek Moni?
Aynen öyle olacak. Oha, bir sürü labubu şeyleri var. Kıyafetleri falan var burada. Ana Lia <laughs> bana bak, çok iyi oldu. <laughs> Geliyorum, bekle sen kal orada.
Bakayım tipine, neredesin?
Çok iyi oldu.
Oo Moni, fena olmuşsun ha. Cadı gibi olmuşsun. Nasıl yaptın onu?
Nasılım? Evet, balkabağı etkinliği.
Oha harbiden de güzel olmuşsun Moni.
Üst kattan yaptım, üst kat.
Üst kat mı? Ya Moni üst katı açmış arkadaşlar. Hemen ona yetişmem lazım var ya.
Ne ara açtı ya bu Moni.
Sinir oldum ya. Yanda da bir şey var. Ha, bu başka birinin. Anladım. Güvenlik kapısı aldım. Artık buraya giremeyeceksiniz.
İsterseniz dükkanıma gelebilirsiniz.
Lia abla ben senin yanında kasılayım mı istiyorsan? Şuraya geleyim mi?
Olur Ecoş, nasıl yapacaksın onu? Bunu seçebiliyor musun?
Seçemiyorum ama galiba oyundan çıkıp girersem olur.
Bir dene bakalım Ecoş. Eğer yapabiliyorsan buraya gel, beraber oynayalım.
Ya Lia, bu Robux'lu kıyafet çok hoşuma gitti. Kelebek gibi kanatlarım var, pullarım var.
Ya sana boşuna aldırmadık Moni.
Yakıştı bana, yakıştı.
Aa, Lia abla bak artık ben de burada çalışacağım.
Tamam Ecoş, sen oraları yap, ben de burayı yapayım. Oo, bu ne? Kılıç geldi lan bana. Ne kadar güzel bir kılıç. Bu ne? Labubu anahtarlık satın al.
Oha, bir sürü biberon aldım, içecek aldım.
Tamam aldım. Aha.
Saldırın labubular. Saldırın Lia'ya, gelin beni takip edin. Çabuk
Sen
Bana bakın, bana bakın,
saldırın.
al lan, al al. Ben de sana atıyorum.
bana bakın.
Ben de sana atıyorum. O ne?
Hop, alın bakalım.
Bakayım.
Alın.
Saldır saldır saldır.
Aa, labubu ordusu, labubu ordusu.
Sizin niye labubu ordunuz var lan?
Saldırın labubular.
Üst kattan, üst kattan aldım.
Üst kattan mı? Aa, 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 öldüm ya.
<laughs>
Ben de üst katı açacağım. Görürsünüz. Ecoş çabuk gel. Üst katı açacağız çabuk.
Muzlu süt hızlı koşturuyor, haberiniz olsun.
Tamam Lia abla hemen açalım.
Of, bir sürü labubum var ama hala yetişemiyorum. Hala yetişemiyorum ya. Çok az para geliyor. Moni nasıl bu kadar biriktiriyor ki? Anahtarlığı alalım. Bunu alalım. Tamam, şunu da alalım. Ha, tamam. Şimdi gideceğim, Moni'yi keseceğim arkadaşlar. Gizli gizli. Nerede o?
Labubu, labubularım benim, canım labubularım.
Geliyorum şimdi bak, sen görürsün. Sen beni patlattın ya, ben de seni patlatacağım. Görürsün sen şimdi.
Labubu, hadi gelin bakalım.
Moni arkandayım. Al, al lan sana, al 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 al.
Lia ne yapıyorsun ya? Ya ne yapıyorsun?
Sana saldırıyorum. <laughs> Ha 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 ha. Moni'yi kestim.
Gel sen buraya.
<laughs>
Lia gel buraya, gel, seni mahvedeceğim.
Beni yakalayamazsın, yakalayamazsın. Aa, baba gel lan buraya, gel.
Göreceksin.
Gel lan, sıra sende.
Saldıracağım size. Hayır, hiçbir şey yapamazsınız.
Biz Lia ablayla grup olduk. Hepinizi keseceğiz.
Aha, kesin öyle.
E, biz de Moni ile oluruz. Moni gel bizle beraber olalım.
Tamam, olursanız olun.
Yok, ben seninle olmam.
İyi
Olursanız olun.
<laughs>
olmazsan olma.
Oo, baksana Ece şuraya labubu ordusu dizmiş.
Olmam.
Çabuk biz de yapalım.
Yapalım Lia abla, gel üst katı açalım.
Tamam, görürsünüz siz şimdi üst katı nasıl açıyorum ben. on beş bin para kaç birikmiş? dokuz bin ya. Ne kadar az birikiyor. O kadar da Robux verdim ya. Şaka mı bu?
Çık lan dışarıya Lia, çık dışarıya.
Çıkmıyorum lan, çıkmıyorum. Hadi gel içeri, yiyorsa gel. Nasıl geleceksin?
Patlatırım, patlatırım, çıkacaksın.
Aha, ha patlatırsın ha. Çıkmıyorum lan, çıkmıyorum, çıkmıyorum.
Saldırın labubuz. Aa Ecoş gel buraya, seni mahvederim. Pislik Ecoş, sen gününü göreceksin.
Lia abla çabuk bana saldırıyor, gel.
Ecoş öldü. <laughs> E, aa öldürdü beni Ecoş.
Lan ne oluyor lan? Aha yedi Ecoş seni, yedi yedi yedi, çiğ çiğ yedi seni.
Bir daha siz hiçbir şey yapmayacağım. Kapatıyorum kapılarımı. Hayatta gelemezsiniz buraya.
Lia abla onu var ya nasıl patlattım görmen lazımdı.
Çok iyi yaptın ya, çok iyi yaptın. Ağzına yüreğine sağlık Ecoş'um benim. Moni'yi patlatan herkesin ağzına sağlık. O resimleri de satın aldım. Duvarlara bakın, resim aldınız mı? Her yerde labubu resmi var.
Aldım ben şimdi, aldım.
Hmm, çok güzel oldu burası. Şimdi üst kata çıkalım.
Kapıyı açar mısınız? Ziyarete geldim.
Kapıyı mı? Açamam ki, açılmıyor bunlar baba.
Ya vurmasana Ecoş, vurma bir dur ya.
Baba bana niye vurdun?
Ben vurmadım, Ecoş vuruyor bu arada.
Ya ben vurdum yanlışlıkla, kusura bakmayın.
Yo baktım Ecoş, bak ortak mortak dinlemem var ya, seni bu labubu dişlerimle ısırırım ha. Baba ne yapıyorsun sen benim evimin yanında?
Ecoş vur vur, Ecoş vur.
Ziyaret etmeye geldim, kapıları açmıyorsunuz.
Senin arkandan nasıl öyle parıltı çıkıyor baba?
Muzlu süt içiyorum. Çok da güzel tadı var.
Ben de içeceğim. Ben de bir yukarı çıkarayım.
Labubu muzlu sütleri satılır.
Niye senin muzlu sütünü alayım ki ben? Almam.
Alırsın, gel hadi gel. Çok iyi sütler. Hızlandıran sütler.
Oo, burada garip garip şeyler var. Aha, hem süt içiyorum lan harbiden. Hızlandım.
Ha iyi mi iyi mi? Ya sen niye yaptın ya? Ben satacaktım sana.
Aha, bir sürü labubu ordumuz oldu. Ecoş var ya, bunları yiyeceğiz şimdi.
Evet Lia abla sen de aç şimdi, tamam mı buraları?
Tamam tamam tamam, hemen açacağım buraları, sen merak etme.
Üçüncü katımı açtım.
Ya yuh ya, ne ara ya, ne ara ya, nasıl yapıyor bunu?
Kapıyı açsanıza. Kapı açılıyormuş kızım. Aç şu kapıyı.
Nasıl açılıyor?
Ben de açılıyor.
Aha açtım, gel buradan gel.
Bak orada bir tane de düğme var.
Buradan gel. Ha gel gel, açtım, kapatayım da.
Oo, burası ne güzelmiş ya.
Gel baba, yukarıya yapıyorum şimdi.
Oo, sizinki ne kadar büyük. Benimkisi tek kat ya.
Ya benimkinin yarısı yok.
Ben de şimdi yaptım.
Yarısı yok. Nasıl açtınız o yarısını?
Sana dedim ya birlikte olalım diye.
Dedik ya, iki kişi olmanız lazım.
Sen de yok dedin.
İki kişi.
E, tamam nasıl yapacağım? Nasıl yapacağım?
Oyundan çıkıp girmen lazım tekrar ve babamla müttefik olman lazım yan yana.
E sıfırlayacağım mı? Gidecek mi her şeyim?
Yo gitmeyecek. Aa, gidecek galiba. Yo gitmeyecek galiba değil mi Ecoş? Gitmemiş de.
Yok yok Lia abla gitmiyor. Moni abinin babanın yanına gitmesi lazım ya da babanın Moni abiye.
O zaman ben Moni'nin yanına katılıyorum şimdi.
Gel gel çabuk gel. Yarımız yok ya. Tamamlamamız lazım.
Sütümü içtim.
Gel.
Hadi yapın, hadi yapın. Siz de yapın. Tamam mı? Siz de yapın. Size yapamazsınız demedik ki biz zaten.
Yapacağız be. Sen ne kendi kendine konuşuyorsun?
Oy burası labubu cenneti oldu ya. Çok güzel ama çok az para geliyor.
Sen benim dükkanımı gördün mü?
Görmedim. Ne var ki senin pis dükkanında? Ne olabilir?
Bak gör.
Tamam geliyorum bir dakika. Muzlu sütümü içeyim şöyle.
Nom, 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 nom. Tamam, geliyorum.
Aha bak amca da geldi. Muhteşem olduk biz.
Bakayım. O kapıyı açmanız lazım. Giremiyorum.
Açtım kapıyı. Gel kızım gel.
Kapıda kaldım. Ha tamam, ne yaptınız buraya?
Dolaş bakayım. Çok iyi yaptık Lia. Çok iyi.
Oo, bakayım yukarıya bakayım. Oo, ben de yapıyorum yukarıyı şimdi. Bitmiş hali de güzelmiş. Üst katta ne var?
O kadar şeyler var. Daha fazla bir şey yok.
Gel Ecoş, bizim de bitirmemiz lazım. Bunlar bitiriyor.
Labubu, labubu.
Gel Lia abla gel. Şuradaki oyuncakları da toplayalım.
Tamam, ben topladım birkaç tane. Gel yukarıyı da yapalım.
Ana, labubu uyuyabiliyor yatak alınca.
Gerçekten mi?
Valla.
O zaman benim de almam lazım. Tamam, şimdi şuradan bir başlatalım bakalım. Oo, çok güzel labubu geldi. Keşke gerçek hayatta benim olsaydı bu ya. Keşke ya.
Lia sana bir hediyem var.
Bir dakika, ben yeni doğan doğuş yapıyorum lan. Nasıl yaptım onu?
Sana bir hediyem var. Al bakalım bunu.
Ne hediyem var? Neredesin? Geldim aşağıya.
Aa, Robux'um yokmuş. O kadar Robux'um yokmuş. Satın almam gerekiyor.
Ne alacaktın söyle.
<laughs> Al sana bin tane ayıcık aldım. <laughs>
Oha, bana bin tane ayıcık gönderdi Ecoş.
on beş Robux verdim ya. O kadar değil bir şey değil. Ben saniyede on bin kasıyorum.
Ben de sana onu diyecektim Lia abla. O çok pahalı bir şey değil. on beş Robux.
Olsun, aldı ya, bir şey olmaz. Tamam, şimdi şuraları genişleteyim. Oo, çok iyi bir tane daha geldi.
Hediyenin değeri mi olur lan enayiler? Hediyemi kötülemeyin, kötülemeyin.
Dur ben de alayım. yirmi beş Robux'a beş K varmış. altmış dokuz Robux'a otuz dokuz.
Alma alma, boşa para.
Almayayım mı? İyi tamam.
Alma alma, gerek yok.
Oo, bu yirmi beş istiyor ama var ya.
Ana, labubu silah aldım Lia, labubu silah.
Nereden? Nereden buldum? Bende yok.
Üçüncü kattan.
Üçüncü katta mı? Hemen üçüncü katı yapmamız lazım Ecoş.
Yapacağız Lia abla, merak etme. Biz senin her şeyi yaparız.
Evet, geçeceğiz onları, geçeceğiz.
Ya bu neden bitmiyor ya? Ev yapıp yapıp duruyorum, bitmiyor abicim.
Zaten evin yarısı yok ki Moni. Baksana sen üsttesin, ben hala ikinci kattayım.
<laughs>
<laughs> Baba ezik gibi kalmış.
Olsun be, canın sağ olsun.
Tamam, şurayı da açalım şimdi. Çok deli para gelecek Ecoş. O, buralarda ne varmış?
Ben yanlışlıkla bir şey aldım. Aa, bir dakika.
Ne aldın Moni?
Ne aldın Moni?
Lia, sen paralı kostüm aldın mı?
Paralı kostüm mü? Yok, almadım.
Bak burada yukarıda, benim buraya gel, anlatacağım sana. Anlatamam uzaktan, gel.
Geliyorum. Ne anlatacaksın, anlat.
Bak gel, üst kata çıkın, üst kata çıkın. Ben şimdi hani parayla bu kostümü aldım ya.
Evet.
Bak burada yükseltici var. Bunu satın da almışım yanında. Bak yükseltiyor labubuları.
Oha, ben de alacağım lan gidip.
Evet git al, git al, aklında olsun.
Hadi Lia abla gel gidelim alalım.
Tamam da nereden aldı ya? Nereden aldı ya? Nereden aldı bunu?
Ya gel gösteriyorum ya. Bekle beni, gösteriyorum.
Oğlum bu iki yüz Robux lan, ben bunu iki yüz Robux mu vereceğim şimdi?
Hayır git üstüne, yürü yürü yürü.
Tamam yürüyorum ama evet iki yüz Robux'muş ben almadığım için. Of ya, yok Moni, almadım ben.
Diğerine yürü. Ana, o zaman bu kostümün özelliği bu Lia'cığım.
E ben üç yüz Robux verdiğim zaman niye bana hiçbir şey vermediler? Neden?
Belki de vermiştir, üst kata bak, alt kata bak, bir yerlere bak işte.
Her yere bakıyorum, bakalım var mı? Olsun, bende olmasın.
Ben kendi kendime de kasılırım. Oo, çok güzel bir şey açtım. Çok güzel olacak şimdi.
Öyle benimle dalga geçersen işte dolandırılırsın.
Şimdi gideceğim senin üstüne her yerine labubu koyacağım buralara. Bakın hadi gelin. Dışarı çıkın.
Ben evimi bitiriyorum.
Hadi savaşalım. Gelsenize ezikler.
Hayır, savaşmayacağız.
Savaşma yok musunuz? Gelin lan.
Savaş yok. Gel lan.
Evinizin önüne labubu dizdik sürekli. Gel al lan al.
Bana bak, bana uçuyorum uçuyorum.
Moni savaş, savaş Moni, saldırıyoruz.
Bana bakın.
Oha Moni sen nasıl uçuyorsun lan?
Bulut aldım enayi. Gel şimdi seni döveceğim. Neredesin lan?
Hayır dövemezsin.
Aa, kim vurdu bana?
Gel buraya.
Kim vurdu?
Gel buraya Ecoş saldır. Saldır Ecoş.
Hı, gelin buraya.
Moni saldır, Moni saldır.
Aa, oha, biri bana vurdu, canım gitti.
Hop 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 hop.
Aa, al al diye al diye.
Aha Moni'yi kesiyorum. Moni'yi kestim.
Aa! Ecoş kesti beni, sen kesmeden.
<laughs> Hayır sana ben vurdum. Bana ne ben vurdum. Baba buraya gel kaçma.
Beni kovalıyorlar Moni, yardım et.
O iyi oluyor sana, iyi oluyor.
Kaçmasana ya, kaçma.
Ya bu nasıl müttefik arkadaş, beni satıyor ya.
Ya gelsenize lan gelsenize gelsenize.
<laughs>
Niye
Hayır,
Bana ne,
kaçıyorsunuz?
gidiyorum gidiyorum.
bana ne.
Aa, sütümü de içtim, canım da fullendi.
Of ya ben de sütümü
Oha!
Gel buraya, gel buraya, gel buraya.
içtim.
Limon duşu aldım.
Baba gel lan buraya gel. Patlattım babamı patlattım Ecoş kaç.
Hayır.
<laughs>
Aha, hepsini patlattık Lia abla.
Tabii oğlum bizimle baş edebilirler mi lan? Gel sütümüzü içelim de canımız fullensin.
Oh, ben de içiyorum Lia abla. Tamam, canım fullendi şimdi.
Tamam şunu da yeşil labubuyu da alayım. Oo çok güzel. Umarım çok para veriyorsundur yeşil labubu.
yüz bin ayıcığım var ama sürekli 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 para istiyor benden. Bitti bütün paralarım.
Sence bu labubular neden bu kadar pahalı? Hiçbir fikrin var mı?
Gerçek hayatta mı?
Evet, gerçek hayatta neden bu kadar pahalılar? Hiçbir şey anlamıyorum.
Kazık abicim, kazık, her şey pahalı. Dışarıya gidiyorum, bir hamburger yiyorum, altı yüz lira veriyorum. Anlamadım ki ben bu işi.
Çok pahalı ama lavabolar özellikle çok pahalı. Nesi var ki bu kadar pahalı olacak? Anlamadım gitti.
Popüler diye pahalı. Popüler her şey çok pahalı. Bıktım bu düzenden artık. Bıktım.
Lia abla vallahi ben param olsa da almam. Çünkü gerçekten çok pahalılar.
Evet arkadaşlar, siz de böyle gereksiz şeyler istemeyin ailenizden. Çok pahalılar, ağlamayın bunlar için, tamam mı? Gidin yemek yiyin, kıyafet alın falan filan.
Belki ucuzları çıkarsa ama alınır değil mi?
Ama çok ucuz olması lazım. Bir oyuncak iki bin üç bin T L olur mu ya?
Vallahi olmaz ya. Vallahi olmamalı.
Evet, siz almayın o yüzden.
Ama babam istiyorsa bana alabilir yani. Babişko ne dersin?
Hayır.
Hayır.
Lia, o parayla var ya
Almam.
Of ya, of ya.
bir sürü hamburger yeriz. Bir sürü, bir sürü.
Sen ye obez olursun sonra da.
Olurum olurum, ne olmuş?
Evet, şimdi bununla birlikte buraları bitireceğim. Ecoş sen resimlerini satın almamışsın.
Hayır Lia abla, her şeyi satın aldım, ben üst kattayım.
Abicim bitmiyor bu labubu.
Oha ya, oha ya, ne ara satın aldınız ya?
Bitmiyor, bitmiyor.
Benim daha paraya ihtiyacım var. kırk beş bu da var, tamam.
Nasıl para biriktiriyorsunuz o kadar? Benim hiç param yok.
Baba bu fabrikanın başına geç ve sürekli bas.
Of tamam ya, tamam.
Evet, şu paraları alıp üst katı şimdi bitireceğim.
Kapıyı açın.
Kızım kapıyı açın.
Baba gel şuradan, kapıyı açtım, bu taraftan gel.
Ben Moni'yi sattım, tamam mı? Sakın söyleme.
Na, niye sattın Moni?
Lan neyini söylemeyecek? Giderken gördüm seni, evde de yoksun.
Oğlum sen beni oradan nasıl duyuyorsun?
Baba niye sattın?
Duyarım ben.
Moni'yi niye sattın ki?
Baksana şu karşıya kızım. Moni'nin bir katlarına bak, bir de bana bak.
Oha Moni kaçıncı katı çıkmış?
<laughs>
beş, bir, iki, üç, dört, beşinci katı çıkmış. Ben daha üçüncü kattayım ya.
Olsun Lia, benim evim de senin evindir. Gel dolaş bak, istediğini yap. Hatta beraber takım olalım istiyorsan labubu evlerimizi birleştirelim.
Labubu evlerimizi birleştirelim, yapalım mı öyle bir şey?
E, çıkıp geleyim mi yanına?
O zaman ben çıkayım, benim yerime Moni abi gelsin. Biraz da siz baş başa oynayın.
Hadi çık, ben geliyorum. Lia gel, evleri birleştiriyoruz.
Aha gitti. Coş gitti harbiden.
Nerede bakayım Lia? Lia geliyorum, hazır mısın?
Gel bakalım gel.
Şöyle giyeyim kıyafetimi. Aa, bu ev mi ya? Oğlum daha iki katlı mı seninki?
Niye dalga geçiyorsun? Evet daha üçüncü katı çıkamadım.
Geldim geldim geldim, merak etme, koyuyorum şimdi. Hop, aha koydum evime.
Oo bakayım nasıl oldu evi bunun. Gel bir gezelim bakalım baba. Gezdir bana burayı.
Oğlum bu kaç katlı ev ya? Rezidans mı bu ne?
Ana pijama giydim. Baksanıza bana.
<laughs> Lia çok iyi olmuşsun.
Moni sen de pembe oldun, fark ettin mi? O, burada da bir şey var.
Evet, tam bir kız oldum. <laughs>
Papyon var. Bunlar ne? Aa, gözlüklü lavabo.
Daha üst kat var, gel gel.
Gözlüklü lavabo oldum. Üst katta ne var? Bulut mu? Oo, Moni'ye bakın.
Limonata duşu, limonata duşu, limonata duşu, gel buraya.
O, bu çok iyiymiş. Limonata duşu nerede? Ben üst kattayım.
Burası limon katıydı. Neyse bir üst katı da daha yeni yapıyorum. Şarkı söyleme yeri var.
Aa, bir dakika ben bir şarkı söyleyeyim. Merhaba, benim adım Labubu. Labubu.
Bak burada da çok iyi bir tane oda var, görüyor musun?
<laughs> Oo, balkon falan da var.
Kedi resimleri, bir sürü kedi resmi var bak.
Ay bu kedileri çok severim ben. Çok güzel burası baba. Burada mı kalsak hep labubu olarak ama?
Hayır, labubu olarak kalamam ben ya.
O, bu ne?
Kalırız, kalırız.
Oo, çok güzel bir kılıç.
Benim elbisem de çok iyi, elbisem de çok iyi.
O, oha. Baba sana tek attım yanlışlıkla galiba.
Ben nerede doğdum ya? Neredeyim ben? Geliyorum tekrar.
Oo, hani limonata duşu? O, limonata duşu burası mı?
Evet, üst katta, gördün mü?
Evet gördüm, limonata duşu aldım. O, elimi de yıkıyorum.
Limonata duşu, limonata duşu.
Oh, elimi yıkadım limonatayla.
Hadi hadi yapalım çabuk çabuk, en üst kata çıkıyorum ve yüz bin param var. Onunla da yapacağım şimdi her şeyi, bekle.
Oo, burası çok güzel oldu arkadaşlar. Hangi kostümü seçsem ya?
Aa, yeni kıyafet aldım, gel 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 gel.
Bakayım neredesin?
Çabuk gel gel, bak şunu al. Gece starı, gördün mü?
Oo, başka bir labubu oldum ha, gördünüz mü? O, bu ne Moni?
Aha, labubu çeşmesi.
Labubu çeşmesi. <laughs> Ecoş buraya gel.
Siz ne yapıyorsunuz orada ya?
Ecoş burada var ya kocaman bina diktiler. O yüz katlı.
Moni ama bir şey diyeceğim. Benim morluğum gitti ya. Ne yapacağım ben şimdi? Mordum eskiden.
Gideceksin en aşağıya, tekrar giyeceksin onu.
Tamam, gidiyorum ve onları tekrar giyeceğim. Moni son katı da yaptın mı?
Bitti Lia, bitti. Bütün katlar bitti.
Bakayım neredesin ya? Hani hani üst kat? Bu kadar mı?
Burası balkon vardı.
Bu kadar mı?
Hayır bak balkon vardı ama bak gördün mü çiçekleri? Sen yapamadığın için balkon yarım kaldı.
Ya ben yapamadım bu kadar baba. Nasıl yapamadım ya?
Olsun Lia.
Of ya.
Bir şey olmaz, ben yaptım. Ben yaptım. Bizim evimiz oldu.
Tamam ama ben burayı bitireceğim. Gerçekten labubu evim olacak benim.
E, tamam sen nasıl istersen öyle olsun. Ben bitirdim zaten.
Oo, tamam ben de bitireceğim. Söz veriyorum. Seni yalnız bırakmayacağım ve burası çok güzel olacak.
Tamam bekliyorum.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bu videoya like atmayı, yorumlara da labubu yazmayı unutmayın.
Abone olan herkesin inşallah labubu oyuncağı olur.
Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.
Bay bay.